Tabii şu anda böyle coşkulu olduğumuza bakmayın. Bugün bin bir çeşit umutla, bin bir çeşit heyecanla, bin bir çeşit mutlulukla, bin bir çeşit azimle, hırsla, sevinçle katıldığımız o turnuva. Neden elendik? Tabii ki şöyle bir baktığımız zaman suçlanacak o kadar çok insan var ki hangi birine suçlasak elimizde kalıyor. Ama ve akıllarda o deli soru. Tamam da LGBT wins yazdık biz o çete. Abi hashtag LGBT wins yazdık, spamladık. 200 kişi kenetlendik, bir olduk. Ne oldu? Bize ne oldu da kaybettik? Akıllardaki o soru. Turnuvadan neden elendik? Ben ilk maç Survivor oynarken takım arkadaşımın kollarını açmasına göz yumdum. Daha da fazlasını yaptım. Kendim o kancaya gittim. Kendi kollarımı açtırdım takım arkadaşım için. Şuram acıyor. Abi beni dövdüler dediğinde <laughs> pezevenkleri elinden aldım.
Köşede bir yerde dinleniyor. Şu an 3 kişi de orada. Ünal orada bir katili kışkırttı, bir t-bag attı. Üzerime doğru gel yaptı. Şimdi double back'lerle gayet güzel toprağı oyalamayı başardı.
Emre ama bu fake'i yedi. Emre'nin ekranda bir tuhaflık var, bir titriyor gibi bir şey. Emre'nin eli ayağı titriyor herhalde. <laughs>
Kanka bugün heyecan yaptım, oynayamadım ben ya.
Aktif de mi?
Tek sebebi o yani, başka bir şey değil. Titredi elim ayağım titredi yani.